Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza İtalya'dan, Milano'dan, Milano Motosiklet Fuarı'ndan başlıyoruz. İki tekerlekli araçlarda dünyanın en büyüğü ve çok önemli bir fuar. İlk kez Milano Motosiklet Fuarı 1914 yılında yapılmış. Bu yılda 80.si gerçekleştiriliyor. Bu sene 1374 tane katılımcı var fuarda. Bunların %60'ı, yani büyük bir bölümü İtalya dışından. Bu yılda sıfır emisyonlu araçlar, yani elektrikli motosikletler, elektrikli bisikletler fevkalade ön planda. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen gidip ilgili örnekleri sizlere tanıtmaya çalışalım. Milano Motosiklet Fuarı'nda Honda standındayız. Çok merak ettiğimiz, önemli değişiklikler yapılan bir motosikletin yanındayız. Honda Africa Twin Sport Adventure uzun yol motosikleti olarak tasarlandığını, daha doğrusu değiştirildiğini mutlaka belirtmemiz lazım. Africa Twin'in ön jantı 21 inçti, 19 inçe düşürüldüğünü görüyoruz. Tabii motosikletin komple setup'ı, ön teker geometrisi de tamamen değiştirilmiş, çok yakışmış diyebilirim. 19 inçe düşünce 110 mm genişliğinde lastik, 80 mm profille kullanılmış. Bu da ne anlama geliyor? Özellikle asfalt uzun yolda motosikletin ön tekerden gelen geri beslemesinin, yani yol tutuşunun onun sürücüye verdiği hissiyatında gelişmesi anlamına geliyor. 1100 santimetre küplük paralel çift silindirli motorda da önemli değişiklikler olduğunu görüyoruz. Maksimum güç hemen hemen aynı ama oraya gelene kadar çok ciddi bir artış var. Bunu bir tarafa koyalım, güç tarafını. Bir önceki modelle %7'lik bir artış olduğunu görüyoruz. 112 Newtonmetrelik torka sahip 5500 devirde güç için söylediğimiz aynı şey burada da geçerli. Özellikle alt ve orta devirlerde torkun yeni yapılan değişikliklerle çok daha yüksekte olduğunu da mutlaka belirtmemiz lazım. Tabii bunlar motosikletin her şartta çok daha kolay kullanımını sağlıyor. Bir de şunu söyleyeyim, 5-6 ay sonra Honda yetkilileriyle konuştuk. Ülkemize de gelecek. Orada alıp sizlerle beraber çok detaylı olarak inceleyebiliriz. Showa'nın elektronik adaptif süspansiyonu geldi Afrika Twin'e. Bu ne demek? 4 tane farklı modda ön, arka, yumuşak seviyede, orta seviyede, sert seviyede ve yol dışı off-road seviyesinde süspansiyonu elektronik olarak ayarlamanız mümkün. Arkaya yolcu veya yük aldığınızda arka amortisörünüzü yükseltmeniz lazım. Motosiklet hareket halindeyken arka amortisörün sertlik ayarını da yapabiliyorsunuz. Elektronik güvenlik destek sistemleri de geliştirilmiş. 6 eksenli ölçüm sisteminden bahsediyorum. Motosiklet hareket halindeyken milisaniye ile motosikletin pozisyonunu birebir tespit ediyor ve buna göre çekiş kontrol sistemini ve ABS sistemini, yani fren sisteminin parametrelerini değiştirebiliyor. Virajdasınız, gaz açmaya kalktınız, o sırada yol tutuşunda bir problem olmaması için ancak motosikletin o andaki konumuna göre kaldırabileceği kadar gaz açımına müsaade ediyor. Tasarımının da daha agresif ve daha sportif, özellikle şu ön kafa grubunun daha sağlam duruşlu olarak tasarlandığını görüyoruz. Önemli bir ek daha yapacağım. O da motosikletin oturma grubu yüksekliğinin azaltıldığını mutlaka söylemem lazım. 835 mm ile, yani 83,5 cm ile 85,5 cm arasında ayar mümkün. Bir öncekine göre daha alçak. Bu da tabii motosikletin özellikle yol kullanımında rahatlığını, konforunu arttıran önemli özelliklerden bir tanesi. Honda yöneticisi arkadaşlarla konuştuğumuzda bu modelin Honda SH150'nin gelecek yıl, yani bundan birkaç ay sonra ülkemize geleceğini öğrendim. Çok beğendiğim bir scooter. 16 inç, yani büyük jantlara sahip. Dolayısıyla engel aşabilme kabiliyeti yüksek seviyede olan bir scooter. Ayrıca 157 santimetre küp hacminde tek silindirli, 4 sübaplı ve 4 zamanlı bir motora sahip olduğunu görüyoruz. 17 beygir motor gücü var. Bunu da 8500 devirde veriyor. 15 Newtonmetreye yakında bir torku olduğunu görüyoruz. Bunu da 6500 devirde verebilmekte. Yaklaşık 130 kilometre maksimum süratlere ulaşabilen bir motosiklet. Ama benim esas söylemek istediğim scooter'ın yakıt tüketimi 100 kilometrede sadece 2,2 litre yakıt tüketimi gerçekleştiğini görüyoruz. Yani 1 litreyle 45 kilometrenin üzerinde yol yapmak mümkün bu scooter'la. Yeni tasarımı da, düz oturma grubu da buradaki insanların da ilgisini çekiyor. Ayrıca İtalya'da da çok tutulan bir motosiklet. Çünkü bildiğim kadarıyla 125 santimetre küplük motorların otobana çıkması yasak ama bu 150 santimetre küp motora sahip olduğu için otobanda ve uzun yolda da rahatlıkla kullanılabiliyor. Kısaca sizlere bahsetmek istedim. Dünyada 60 milyondan fazla motosiklet satıldı geçtiğimiz yıl. Dolayısıyla emisyon açısından, karbon salınımı açısından motosikletlerin de elektrifikasyonuna çok önem verilmiş. Bunu da fuarda görmek mümkün. Her standta en azından bir tane elektrikli model bulunmakta. Şimdi de biz Honda standdayız ve yanımızda görmüş olduğunuz scooter bir prototip ama %100 elektrikli. Motosikletler daha hafif ve daha kompakt araçlar olduğu için çok ilginç uygulamalar var. Bu motosiklette taşınabilir iki tane batarya var. Bu bataryaları evde şarj edebiliyorsunuz ve dönmeli olarak kullanabiliyorsunuz. Honda'nın da çok ciddi bir elektrifikasyon stratejisi var. Geçen sene fuarda bunu deklare etmişlerdi. 2025 yılına kadar en az 10 tane %100 elektrikli motosikleti piyasaya soracaklar tüm dünyada. Çok değerli bir konuğumuz var. Honda'nın elektronik kavrama sistemini geliştiren ekibin başındaki Junya Ono Bey ile beraberiz. Great to meet you and congratulations to develop such a very high-tech system.
Tanıştığımıza çok memnun oldum ve bu kadar yüksek teknolojiye sahip bir sistem geliştirdiğiniz için sizi tebrik ederim.
Can you tell us the story of the development?
Bize gelişim hikayenizi anlatır mısınız?
そうですね。
E-Clutch konseptine geleneksel manuel e-clutch motosikletlerde devrim yaratma hedefiyle başladık.
この e クラッチシステムは、マニュアルトランス ミッションをより進化させるというふうなところ をまずコンセプトにして
Başlama noktamız buydu.
開発しました。で、
Sürücülerin manuel debriyajla istedikleri her şeyi yapabilmelerini istedik.
マニュアルトランスミッションでできることは全てできると。
Sonra bunun bir üstüne çıkarak debriyaj kolunu kullanma ihtiyacını ortadan kaldırdık.
で、そこから、さらに、クラッチを操作 しなくてもいろんなことができるっていうふうなところを目指して開発しました。
Huge development.
Son derece büyük bir değişim.
It's very, very, very important development.
Bu gelişim sürecinden bahsedebilir misiniz?
What is the duration of the development? How many days or months or years?
Kaç gün, kaç ay veya kaç yılınızı aldı?
はい。開発期間ですけど、クラッチ の基本的な技術 開発っていうのは、すごい長い期間をかけて やっています。
Çok uzun süren bir temel araştırma projemiz oldu. Debriyaj teknolojisi üzerine çalıştık.
で、その中で今回のe クラッチのシステム構成で開発をしたのは、大体3、
E-Clutch sistemine 3 ila 5 yıl önce başlamıştık.
Hı hı.
4年。
Evet, anlıyorum.
In the future, which models, which Honda models has this property, has this technology?
Peki, gelecekte hangi Honda modelleri bu teknolojiyi kullanacak?
そ うですね。
Buna şu anda net bir cevap veremem.
それはは っきり言えないですけど、今回のシステムはい ろんなエンジンに搭載するこ とができます。
Fakat bu sistem birçok farklı motor yapısında kullanılabilir hale gelecek.
なので、いろんな車 に今後展開していくこ とができると考えています。
Bu yüzden gelecekte çıkacak birçok modelde bu teknolojiyi görme şansımız yüksek.
Peki nasıl çalıştığını anlatır mısınız
Also, can you explain us how it works?
はい。
lütfen?
この車の 情 報をこの
Motosikletin parçalarının büyük bir kısmı ECU'nun yanında yer alıyor ve bu bilgiye dayanarak motor kontrol ünitesi debriyajı kontrol ediyor.
で 読んできます。で、その情報をもとに、このモーターコント ロールユニットで、このクラッチ アクチュエーターを 制御します。
Sistem, sürücünün sürüş davranışına dair bilgilerine dayanarak kalkış yapacağı ve vites değiştireceği zamanı algılıyor ve sonrasında MCU debriyajı kontrol ediyor.
それによって、ライ ダーのいろんな発進したい、逆に変速したいっていうふうな要求を受けて、適切にクラッチをコ ントロールします。
Milano Motosiklet Fuarı'nda kendimizi evimizde gibi hissettiğimiz bir standdayız. Anlaş'ın standındayız. Gerçekten bize gurur veren bir stand. Yanımda da Anlaş'ın pazarlama müdürü Fatih Bey var. Fatih Bey, Vallahi tebrik ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Motosikletle ilgili motor sporlarında bazı kategorilerde dünya şampiyonları sizin lastiklerinizi kullanıyor. Bu da bize büyük gurur veriyor.
Doğrudur, evet.
Bize teknolojisi hakkında, mühendisliği hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Açıkçası evinizde hissediyor olmanızdan çok memnunuz. Bu bizim için gurur verici.
Sağ olun. Sağ olun.
Burada hem sizleri ağırlamak hem de yabancı misafirlere Türk teknolojisini sunmak bizim için paha biçilmez bir his.
Vallahi ne güzel.
Dünya şampiyonluğunda direkt FIM destekli dünya şampiyonalarında özellikle Speedway'de daha bugün görüştüğümüz FIM'le Flat Track'te dünya şampiyonları Anlas'ı kullanıyor. Bunun yegane sebebi var. Biz Türkiye'de sahip olduğumuz fabrikamızla, Ar-Ge teknolojimizle, Ar-Ge ekibimizle onlar için yeni teknolojileri üretmeye devam ediyoruz. Speedway'deki maceramız 2018 yılında başlamıştı. 2 sene önce sizle beraber yaptığımız röportajda ilk dünya şampiyonluğumuzu kutlamıştık.
Evet.
O günden beri 3 senedir her dünya şampiyonluğunu bizim sporcularımız alıyor ve bununla da biz de gurur duyuyoruz. Bu gururu da Türkiye'ye yaşatmaya çalışıyoruz. Sadece Speedway ile sınırlı kalmadık yarış dünyasında. Ekstrem Enduro şampiyonalarında varlığımızı arttırmaya çalışıyoruz. İtalya'daki yerel şampiyonalarda, dünya şampiyonalarında çok iyi pilotlarla ürün geliştirmeye devam ediyoruz bu noktada.
Vallahi tebrikler.
Bunun dışında Adventure segmenti büyümeye devam ediyor. Parlayan yıldız açıkçası motosiklet dünyasında. Ve Adventure segmentinin şöyle ufak bir noktası var. Adventure motosiklet alan kullanıcılar hem asfaltta hem de offroad'da maksimum performansı yaşamak istiyorlar. Bugüne kadar dişli bir lastikle eğer ben 4 mevsim her türlü performansı elde edeceğim deseydiniz elinizde çok fazla seçenek yoktu. Ve bildiğiniz gibi otomobil dünyasında da öyle diş lastiklerin hız sınıfı düşüyor.
Tabii.
Motorun maksimum performansının output'unu alamıyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla yine Türkiye'deki kendi kaynağımızla, ekibimizle, mühendis arkadaşlarımızla hem dişli bir lastik hem de V hız sınıfında, 220 hız sınıfında bir performans sağlayan lastiğimizle biz bu sene İtalyan tüketicilerin ve Avrupa'daki tüketicilerin karşısına çıktık. Geçen hafta BMW'de beraberdik.
Evet.
Orada bu lastiği test ettiler. Devamında akademideki eğitimlerini bizim lastiğimize vermeye başladılar. Burada çeşitli farklı markalarla yine onların akademilerine lastik desteği vermeye devam ediyoruz. Bu yeni çıkardığımız ürün dişli offroad lastiği, radyal offroad lastiği ve hız sınıfındaki lastikle yeni bir teknoloji kazandırmış olduk pazara ve bununla da fark yarattık. İnsanlarla da bu sevinci, bu duyguyu paylaşıyoruz.
En son çok kısa kaç tane bayiniz var? Uluslararası kaç bayiniz var?
Aşağı yukarı 7 kıtada neredeyse bütün kıtalarda şeyimiz var, distribütörümüz var. Toplamda 50 ülkenin üzerindeyiz şu anda. Güney Amerika'da var, Güney Afrika'da var, Kuzey Amerika'da var, Avrupa'nın neredeyse tamamında var. Asya'da varız, Singapur'da varız.
Ne kadar güzel.
Dolayısıyla 50'nin üzerinde ülkede şu anda faaliyet gösteriyoruz.
Peki Fatih Bey, çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. Başarılarınızın devamını diliyoruz ve size Milano'da iyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Milano Motosiklet Fuarı'nda bizi gururlandıran bir noktadayız. Yamaha standındayız ve yanımızda Toprak Razgatlıoğlu'nun 2023 yılında Dünya Superbike Şampiyonası'nda yarıştığı motor var ve burada Toprak'a teşekkürler yazmış Yamaha yetkilileri. Ben de huzurunuzda Toprak Razgatlıoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Dünya Superbike tarihinde böyle bir mücadele görülmedi. Yamaha ile Toprak'ın Ducati ile yapmış olduğu rekabet gerçekten de izlenmeye değerdi. Müthiş bir seneydi. Toprak çok az bir farkla ikinci oldu ama takdire şayandı. Tabii ki şunu da mutlaka eklemek lazım. Toprak 2024 sezonunda BMW ile yarışacak. Kendisine şimdiden çok büyük başarılar ve iyi şans diliyoruz. Milano'da Ducati standındayız. Yanımızda da ilk defa gördüğümüz Ducati Multistrada RS var. Tabii hemen aklımıza şu geliyor. Ducati marka olarak Volkswagen grubunun altında ve o grupta da Audi'ye bağlı. Audi'nin de performans seven arkadaşlarımız iyi bilirler. RS modelleri vardır. Çok üst düzey performansa sahip. İşte Multistrada'nın bu versiyonunu da RS olarak adlandırdılar. Yani Audi ile çok sıkı bir bağlantı görüyoruz ismen. Tabii ki ismini de hak ediyor. RS ismini hak ediyor. 180 beygirin üzerinde bir gücü var ve 230 kilogramlık bir motor. Güç ağırlık oranını hesap ettiğinizde neredeyse 1 kilo 250 grama bir beygir düşüyor.
Milano Motosiklet Fuarı'nda Bosch standındayız ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Avrupa Motosiklet Teknolojileri Geliştirme Grubu'nun başındaki Fevzi Yıldırım Bey ile beraberiz. Fevzi Bey, her şeyden önce sizin gibi bir dostumuzu burada görmek, bu görevde görmek bize büyük bir gurur veriyor.
Saffet Bey.
Ama size çok kısa bir şey sormak istiyorum. Milano Motosiklet Fuarı'nda teknoloji, özellikle de sürücüye destek olan güvenlik, elektronik güvenlik destek sistemlerinde çok önemli gelişmeler görüyorum.
Buyurun, rica ederim.
Neler yapıyorsunuz? Bize çok kısa anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bana bu verdiğiniz imkandan dolayı.
Sağ olun. Sağ olun.
Biliyorsunuz 10 sene önce Motorcycle Stability Control sistemini pazara sürdük. Oradaki sunduğumuz sistem çok önemli bir adımdı motosiklet dünyası için. Neden? Çünkü motosiklet dinamiğini içeren ilk sistem oldu bu. Motor sistem dinamiği derken neyi kastediyorum? Biliyorsunuz arabada dört teker olduğu için bu şekilde, düz şekilde gitmekte ama motosiklet öyle değil. Motosiklet eğimli, açısı olan bir dinamiğe sahip ve bunu içeren bir sistem geliştirdik ve bu çok önemliydi.
Açılı tabii. Tebrik ediyoruz. Olay oldu zaten.
Çok teşekkür ederiz. O sistem reaktif bir sistemdi. Reaktif ne demektir? Motosikletteki sensörler ile oradaki dinamiğin kritik kalitesine bakıyoruz ve orada kritik durum olduğu zaman ya frenliyoruz veya torku geri alıyoruz ve bu şekilde olabilecek kritik durumu önlüyoruz. İkinci adım şu idi. Madem motosikletin üzerindeki her şeyi ölçüyoruz, bu defa motosikletin etrafında ne oluyor onu ölçelim dedik. Bu da ikinci büyük adımımızdı ve bu konuyu gerçekleştirmek için motosikletlere radar sistemi koyduk. Ön tarafta ve arka tarafta ve böylelikle etraftaki olup biteni ölçerek motosiklete yeni bir alan yarattık ve bu alanda çeşitli fonksiyonlar geliştiriyoruz. Mesela ACC Cruise Control, Forward Collision Warning, Blind Spot Detection, yani arabadan tanıdığımız fonksiyonları motosiklete de geçirdik.
Yani arkadan gelen araçları, kör noktada kalan araçları uyarmak gibi mesela bir tanesi bu motosiklette fevkalade önemli bir destek.
Evet. Evet.
İlk önce nereden başlamıştık? Ego sensing, yani motosiklette ölçtük. İkincisi etrafını ölçtük. Şu anda üçüncü adımı da atmaktayız. O da nedir? Motosikleti cloud'a, yani internete bağlamak. Böylelikle sadece motosikletin ve etrafında olanı değil, çok geniş açamda olanı hayata geçiriyoruz ve cloud bazında çeşitli fonksiyonları koyuyoruz. Mesela üzerindeki software, yani yazılımı update yapabileceksiniz. İstediğiniz fonksiyonu alabileceksiniz. Düşünsenize 2 haftalığına dağlara motorunuzla gezmeye gidiyorsunuz ve size yeni fonksiyonlar gerekli. İleride bunu istediğiniz şekilde internetten ya o 2 hafta için veya daha uzun bir şekilde alabileceksiniz ve kendi kendinizi istediğiniz şekilde motosikleti kullanacaksınız.
Vallahi çok teşekkürler. Bunların her biri birer derya. İleride gerçekleştikçe bunları sizlerle beraber oturup detaylı bir şekilde konuşalım.
Tabii ki, tabii ki.
Çok sağ olun.
Çok sevinirim.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Saffet Bey, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Selamlar herkese.
Fevzi Bey'den gerçekten de çok değerli teknolojik bilgiler aldık. Ama bu arada ne yazık ki Milano'daki programımızın sonuna geldik. Milano Motosiklet Fuarı'ndan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.